Bir eşkenar üçgenin içine çizilebilecek en büyük kare istemiş bizden. Şöyle eşkenar üçgeni çizersek bunun içine çizilebilecek en büyük kare şu şekilde olur. Tamamen köşelere denk gelecek şekilde. En büyük kareyi de şöyle çizdik. Kare olduğu için açısı doksan derece, eşkenar üçgen olduğu için açısı altmış derece. Burada otuz derece kalmaktadır. Aynı şekilde bu tarafta da doksan derece, altmış derece ve otuz derece kalmaktadır. Karenin alanı dokuz birim kare. Alan dokuz ise kenarı üç olması gerekir karenin. Yani kenarlarına üç verirsek. Daha sonra otuz altmış doksan üçgenin özelliğini kullanalım. altmışın karşısında üç varsa otuzun karşısında kök üç olması gerekiyor. Çünkü kök üç katı altmışın karşısını vermesi gerekiyor. Kök üçün kök üç katı üç yapar. doksanın karşısı da otuzun iki katı. Yani kök üç. Aynısını bu tarafta yaptığımızda altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı kök üç birim olmaktadır. O halde eşkenar üçgenin bir kenarı ortaya çıkmış oldu. Bir kenarı üç artı iki kök üç. Dolayısıyla çevre isteniyor bizden. Çevre bunun üç katı olacak. dokuz artı altı kök üç olur.